Günlük yaşamda kullandığımız kızartmalık yağlar çoğu zaman lavaboya dökülerek hem çevreyi kirletir hem de tesisatlara zarar verir. Bu atık yağları sabuna dönüştürmekse hem doğaya katkı sağlayan hem de ekonomik bir geri dönüşüm yöntemidir. Ancak bu süreçte hijyen kurallarına uymak hem güvenlik hem de kaliteli bir ürün elde etmek açısından büyük önem taşır. Sabun yapımına başlamadan önce çalışma alanı, kaplar ve karıştırma araçları iyice temizlenmelidir. Ellerin yıkanması, eldiven ve maske kullanılması süreç boyunca hijyeni sağlar. Atık yağlar süzülerek yemek kalıntılarından arındırılmalı, kullanılacak malzemeler hazırlanmalıdır. Öncelikle 150 gram Hindistan cevizi yağı ile 350 gram atık yağ hijyenik bir kapta hafifçe ısıtılarak karıştırılır. Ayrı bir kapta ise 70 gram kostikle 195 gram su dikkatle karıştırılır. Bu aşamada kostik nedeniyle koruyucu gözlük, eldiven ve maske kullanmak zorunludur. Her iki karışımın da yaklaşık 35 dereceye ulaşması beklenir. Sıcaklıklar eşitlendiğinde yağ karışımıyla kostik karışımı yavaşça birleştirilir ve çırpıcıyla homojen hale gelene kadar karıştırılır. Karışım koyulaşmaya başladığında hijyenik ve temiz sabun kalıplarına dökülür. Biraz soğuduktan sonra sabunlar dinlenmeye bırakılır. Bu aşamada ortamın tozdan ve kirden uzak olması son derece önemlidir. Ayrıca sabunun hoş bir kokuya sahip olması için karışıma lavanta yağı gibi doğal esansiyel yağlar da eklenebilir. Atık yağlardan üretilen sabunlar doğru teknikle hijyen kuralları ile yapıldığında hem günlük temizlikte güvenle kullanılabilir hem de çevreyi koruyan bilinçli bir tüketim alışkanlığı oluşturur. Bu nedenle sabun yapım sürecinde temizlik, güvenlik ve hijyen her adımda ön planda tutulmalıdır.